Şey de mi çöktü? Lan her yeri çökertmeyin. <laughs> Allah Allah. Her yeri çökertmesenize. Her çökertecekseniz size bir link vereyim, oraya gidip çökertsenize. Abone ol butonuyla. Abone ol butonuyla orayı. Şaka mı bu? doksan dokuz bin dört yüz. Oha, asla bakmamıştım. doksan dokuz bin dört yüz mü? Wow, altı yüz kişi sonra yüz bin. altı yüz kişi sonra yüz bin. Vay canına. Hocam Rachel Foster ne kadar iyi izlenmiş lan beş saatte. <laughs> Allah Allah. Vay canına. Gerçekten. Olacak mı ki acaba? Dur bakayım. Bunun sayacı neredeydi? Nereden bakılıyordu <laughs> bunun sayacına? Hiç bilmiyorum ki sayacı nereden bakılıyor bunun sayacına? Ay hiç sayaç açmadım bugüne kadar. Nereden açılıyor? Social Blade. Social Blade. Heh. Bakayım şu. Kanal adı Pqueen. Pqueen. Yok ki. Yok. Aa, e yok. Hmm. Yok ki. Evet, daha geçen gün vallahi elli bin sayıyorduk. Geçen gün dediğimizde kaç öncesi. Ama kimse abone olmuyor. <laughs> Ya yüksek ihtimal herkes zaten abonedir şu an chatte bulunan. Ben zannetmiyorum abone olmayan YouTube'a. Vay canına. Ben çünkü şey gibi düşünüyordum, hani yüksek ihtimalle bir hafta sonra yüz bin olur diye hesap ediyordum. Bir anda şunu görünce şok geçirdim yani gerçekten. Vallahi geçirdim. <laughs> doksan dokuz bin beş yüz mü? Bakayım. Evet. Son beş yüz kalmış. E hadi bakalım. Yok mu bir silver button'ımız? Ha? Yok mu bir silver button'ımız? Bir zırlaya zırlaya açmam yok mu silver button'ı? Yok mu? <laughs> Kameranın karşısına geçip ağlaya ağlaya, haykıra haykıra. Ey nihayet bir yıl sonunda yüz bin oldu diye zırlamam yok mu? Bence var. Bence de var bu arada. <laughs> Bence yok. Ya hayır, hane var. Var bu arada.
Annemin telden de aldım, <laughs> babamınkinden de. Bu arada gerçekten birkaç arkadaşım var öyle ya. Hem birkaç arkadaşım var hem kendi ailem. Mesela annem kimin telefonunu eline geçirse sürekli olarak şey yapıyor. Gidip e, abone oluyor. C S'nin kaç abonesi var kız? Niye kıskansın Can abi? Aa. Ben iyi olsam o benden daha çok sevinir. Gerçekten benden daha çok sevinir. Özele bak. Bakayım Mehmet. Ha, buldun mu? Ha, evet. E doksan dokuz bin yüz burada. doksan dokuz bin beş yüz şu an. Aa, tam beş yüz gösteriyor. İlginç. iki yüz K'da geliyor Silver Button. Hayır, Silver Button yüz bin de geliyor. İlk yüz bin abone oluyorsun, yüz bin de geliyor. Don-, daha sonra ne oluyor? Ha? Ne? Annemi yüz bin yapın diyor. Hadi annemi yüz bin yapın diyor. Duydum. <laughs> Duydum. <laughs> Annemi diyor yüz bin yapın. <laughs> Gold bir milyonda geliyor. bir milyonda gold geliyor. Silver yüz binde geliyor. yüz bin, bir milyon, on milyon. Bir de yüz milyon plaketi var. Ama yüz milyon plaketini kimde var yüz milyon plaketi? PewDiePie'da mı vardı? PewDiePie'da vardı değil mi? Hoş geldin Özge bu arada. <laughs> Silver Elite Master. <laughs> Tam altı yüz değil mi? Evet bak şu an tam doksan dokuz bin altı yüz. Herhalde yüz yüz de atıyor yüksek ihtimalle. Değil mi? Yani yedi yüz oluyor, yedi yüz de atıyor. Eskiden tam sayı sayıyordu. Tam sayı gösteriyordu eskiden. Bekle beşe zaman abone olan gidip. <laughs> Ah, yedi yüz oldu. yedi yüz oldu. Lan yoksa. Lan. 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 Eight. Bekle PewDiePie, geliyorum oğlum. Geliyorum oğlum, kal orada. Tam orada kal koçum. Tam orada kal. Babişko geliyor ordusuyla. Kal orada koçum. Değil mi aşkım? Ey ne yapıyorsun? Yükselişimi mi izliyorsun ha bitches? Yükselişimi haset gözlerle mi izliyorsun bitches? Hı? Hı? Haset gözlerle yükselişime mi bakıyorsun ha? Ey. Ey. <laughs> sekiz yüz. sekiz yüz. Tek devol yüz bin göndermiş, kanalı kapat özür dile demiş. <laughs> Panda taktiği değil mi? Panda'nınki gibi direkt. Beni ben hiç farkında değildim. Gerçekten farkında değildim burada. Daha dün doksan dokuz bin altı yüz değil mi? doksan sekiz bin altı yüz değil miydi bu daha dün? Ay anam vay. Ay anam vay. Demek ki algoritma, demek ki algoritma ufak ufak şey yapmaya başlıyor. Ne denir ona? Ee, adını unuttum. Beni önermeye başlıyor demek ki. Dur bir saniye. Nerede? Nerede hocam?
Hoş geldin yüreğime, gönlüme. Hoş geldin yar yüreğime, boş ver be. El alem ne derse desin, hadi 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 hadi.
Hadi!
Haydi yar, haydi yar, haydi yar, haydi yar. Yüzüm güldü sayende, içim huzurla doldu. Kaderimde yazan aşk sonunda beni buldu. Hoş geldin yar yüreğime, boş ver be. El alem ne derse desin, hadi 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 hadi. Haydi yar, haydi.
Düşmanlarla yarışırız. Para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız. Güzeliz çok çok.
Bütün gözler üstümüzde.
Çekemeyen çok çok. Fiyakalı arabamız var. Havamız çok. Para bizde.
Şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle.
Ay!
Her şey bizde.
Ay! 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 Ay vallahi böyle kalbim hıp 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 ya yüz bin yazıyor, görüyor musunuz? Şakalarla yarışırız. Para çok, para çok. Sosyeteye karışırız. Kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede. Markayız çok çok.
Bomba gibi geliyoruz, ederiz para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var?
Ay.
Haydi söyle.
Teşekkürler. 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 Çok teşekkürler gerçekten. Anasının babasının kardeşinin telefonunu döverek alıp abone olan herkese çok <laughs> teşekkür ediyorum. <laughs> Çek sakın. Çek, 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 çek. Ay Enes, tebrik ediyorum. YouTube kanalın yüz bin oldu. <laughs> Gerçekten. Tebrikler Enes'cim. Gerçekten eline sağlık. <laughs> Eline sağlık ablacığım. Yani çünkü ee, benim sayılmıyor biliyorsunuz ki bütün videolarını Enes yüklüyor hepsini. Vallahi çok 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 teşekkür ediyorum. yüz bin kişi, çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ben sırf butonu için istiyorum. Vallahi başka hiçbir sebebi yok gerçekten. Ben sadece butonunu istiyorum. Üstünde Pqueen yazan bir buton istiyorum. Getirin o butonu. Yarın istiyorum. Yarın yarın yollasınlar. Yarın o butonu getirsinler chat, yoksa olay. Burada ne? <laughs> Burada kayıp ardımı kırdım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerçekten videonun içerisinde bulunan, yani videonun diyorum, YouTube'da bütün oyun videolarının içerisinde bulunan ben ekibime de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten. Hakkı, Harun, Hebele, Enes, Maga Twitch'e teşekkür ederim. Ee, Yaptığı o güzel funny moments'lar için. E, Pinti Panda'ya, Can Sungur'a, Easter Gamers T V'ye teşekkür ederim. Vallahi ne kadar insana teşekkür etsem az gerçekten. Ama en çok tabii ki de yine kime? Kime? Size teşekkür ederim. Kalbinizden öpüyorum. Güzel kalbinizden öpüyorum sizi. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Bir başkası e, şu sayacı açsaydı yükseltmek yerine aşağı indirmek için insanlar her şeyi yapardı. Vallahi çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. İyi ki varsınız. Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor, bağır. Müzik son ses. Bangır bangır.
Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır.
Canım, yanım kalabalık canım, bağır. Yanımda yüz bin kişi var, biraz bağır.
Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin evladım. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman, sıfır aldın. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı, sabret af çıksın.
Yemin ediyorum sabaha kadar oturup şurada roman havası falan oynayabilirim <laughs> gerçekten. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tekrardan çok çok sağ olun. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Ben hemen şu anda ben hemen şu anda şu fotoğrafı sevgili Yiğitcan Erdoğan'a atmak istiyorum ki başvurumu yapsınlar. Heh. <laughs> Nerede? Nerede? Hmm. Hmm. Şöyle. Tamam. Tamam. Ay anneme haber vermek lazım. Ay annem mutluluktan şey olacak. Ya bugün mevsimin